Evet, merhaba çocuklar, merhaba. Oturmuşlar bunlar, dizilmişler. Ne bekliyorsunuz siz acaba burada? Duyamıyorum, biraz sesli söyler misiniz? Asil Aslan bize dedi ki, siz koltuğa oturun, beni bekleyin dedi. Bir sürprizim var size dedi. Ya, aa, ben de çok merak ettim şimdi. Neymiş acaba bu sürpriz? Asil Aslan'ı çağırıp soralım mı? Evet, Asil Aslan'ı çağırıp soralım hemen. Evet, şimdi Asil Aslan'ı çağıralım. Hadi bakalım. Asil Aslan! Neredesin? Asil Aslan! Aa çocuklar. Ha. Evet Asil Aslan. Bunları buraya oturtmuşsun. Niloya'yı, Maşa'yı, Arımaya'yı, pijama maskelileri, Batman'i hep oturtmuşsun oraya. Ne yapacaksın? Ne sürprizin var? Aa! Havuz mu getirdin sen? Vay canına. Ne yapacağız o havuzla? Aa, renkli toplar da var. Aa, hepsini dökecek misiniz? Aa, çok eğlenceli. Allah'ım. Aa, dışında gitti. Dışına onları da topla içine çabuk çabuk. Hemen hemen hemen. Topla topla getir. Ay çok güzel oldu. Çocuklar görüyor musunuz? Gördünüz mü çocuklar renkli topları? Ah. Asil Aslan, yoksa Nilo'yu, Maşa'yı, Tiger'ı, pörtlek gözlü, pijama maskeleri hepsini içine mi atıyorsun? Aa, hepsini içine atıyor. Vay, Maşa da girdi. Hoppa, zıpladı bile Maşa. Arabaya da giriyor. Yavaş at ya, içine girmedi. Evet. Aa.
Ben de istiyorum, beni de at Asil Aslan.
Evet, pörtlek göz de girdi. Arabaya da girdi. Evet, Maşa da girdi. Manilo'ya da girdi. Karıştırıyorum bunları. Tiger da girdi. Şimdi sıra sizde küçük canavarlar. Siz de giriyorsunuz. Vay canına. Yaşasın. Ve Asil Aslan da girdi. Topları içine Asil Aslan da girdi. Bütün sevdiği oyuncaklarıyla beraber Asil Aslan da topların içinde. Asil Aslan, ben de size sürpriz getirdim. İki tane sürprizimiz var. Birisi toy box, birisi de çikolatalı dondurma. Şimdi bunları bir saniye bir saniye. Bunları top havuzunun içinde saklayacağım ben.
Ay masak.
Ha, ben saklayacağım. Ondan sonra iyice de karıştıracağız. Bakalım hemen bulabilecek misin? Tamam mı? Hadi bakalım, şimdi ben bunları atacağım ve karıştıracağım. Hop, attım içine.
Mama karıştı.
Bunu da attım içine. Karıştır, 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 karıştır. Hepsini karıştır. Ah, Niloya ile Maşa da çok eğleniyorlar.
Ay bak.
Bütün oyuncak. Evet, şimdi çocuklar sakladık.
Sakladık.
Bakalım Asil Aslan ne zaman bulacak?
Aa, hemen buldu birisini. Evet, toy, toy box nerede? Aa, onu da buldu ya, hemen buldu. Aa, içinde oyuncaklar var mı? Ona bakalım mı? İçinde neler varmış? Evet, şimdi açıyoruz. Açıyoruz.
Aa, sakın.
Sakız. Çok güzel. Evet. Çok güzel. Sakız çıktı. Ve ondan ne çıkacak acaba? Hadi bakalım ne çıkacak, ne çıkacak? Yakınlaşalım. Görelim iyice. Hadi aç bakalım Asil Aslan. Çocuklar da heyecanlandı, arkadaşların da heyecanlandılar. Açamadın mı?
Çok.
Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi? Yardıma ihtiyacın var mı? Sen açarsın ya, ben sana güveniyorum. Sen çok akıllı bir çocuksun ve çok güçlü bir çocuksun. Hadi bakalım. Evet. Ne çıktı? Ne çıktı Asil Aslan? Çok heyecanlandım ben şu anda. Ne o? Bakalım. Dövme mi o? Dur bakalım. Evet çocuklar, bakın Asil Aslan'a yüzük çıktı. Çok güzel bir yüzüğü oldu Asil Aslan'ın. Şimdi sakızını da yiyecek. Ya çok eğlenceli oyunlar oynuyoruz biz.
Ben de sana olayım.
Sakızını sonra mı yiyeceksin? Tamam, onu koy o zaman bir yere. Sonra yiyelim, tamam mı? Evet, yüzüğü var Asil Aslan'ın.
Şeyim nerede?
Neyin nerede?
Baba. Baba. Şey. Ha! Nerede?
Ne arıyorsun?
Şeyim.
Bakın buralarda kağıtları var. Şurada. Bak bak yerde mavi. Bak yerde yerde. Bak bak bana bakar mısın? Bana bak bana. Şurada yerde. Ha pardon, onu arıyormuş. Bence onu da sonra yemeyelim mi? Ama buralar böyle olmaz. Bunları toplamamız gerekiyor Asil Aslan.
Bakacağım.
Tamam mı? Çöplerini de topla Asil Aslan, çöpe atalım onları, tamam mı? Evimiz kirlenmesin. Evimiz kirlenmesin değil mi oğlum? Güzel mi? Beğendin mi? Hı? Aa, çok güzel. Evet, şimdi Asil Aslan çöpleri de topladı. Şimdi Asil Aslan bana bakar mısın?
Pijama maskelileri bulalım mı top havuzunun içinde? He?
Bak.
Pijama maskelileri bulalım mı?
Yaşıyor.
Tamam. Değişiyor biliyorum, farkındayım. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Şimdi pijama maskelileri buluyoruz. Evet, karıştır karıştır. Nerede pijama maskeliler? Evet. Kedi çocuğu, şey baykuş kızı bulduk. Onları dışarıya çıkar. Bulduklarını dışarıya çıkar. Kertenkeleyi de bulduk. Romeo'yu da bulduk. O kim? Ay kızı da bulduk. Yok, ay kız değil. O Romeo. Diğeri mi? Ay, ben karıştırıyorum bunları ya. Batman nerede? Batman.
Bunu buldum.
Onlar değil, büyükleri değil. Küçük oyuncakları bulacağız.
Tanrısı kedi çocuk.
Kedi çocuğu da bulduk. Evet. Şimdi diğerleri nerede? O kim? Ah, Batman'i de bulduk. Evet. Çok güzel bir oyun oynadık. Çocuklar, kanalımızı beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay. Asil bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.